Peki Fulya, teşekkür ediyoruz. Efendim, Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı açıklama yapıyor, dinleyelim.
Hali hazırda sekiz köyün etkilendiğini söyleyebilirim. Bunlar Kızılkeçili, Kemel şu anda bizim içinde olduğumuz, Dört Yol, Yapıldak, Musaköy, Yukarı Okçular, Kurşunlu ve Işıklar. Valilik ve AFAD tarafından dünden itibaren risk görülen yerlerde yaşlılar ya da herhangi bir tahliye esnasında hareket edemeyecek olanlar ya da gönüllü olarak tahliye edilmeyi kabul edenlerle birlikte bazı köylerde tahliye işlemleri de yapılmış oldu. İl merkezine yakın olmamız dolayısıyla herhangi bir konaklama, barınma ya da farklı bir hususta sorun söz konusu değil. Özellikle de buradan Çanakkale halkına göstermiş oldukları dayanışma için teşekkür ediyorum. Çok geniş bir alanın etkilenmesi söz konusu. Sadece ormanlık alanlardan bahsetmiyoruz. E, tarım alanları var, e, köyler var bu e, yangının e, güzergahında, hedefinde ama şu ana kadar söyleyebilirim ki hamdolsun herhangi bir can kaybımız, yaralımız, yangından, yangının dumanından etkilenenlerin dışında e, bir sağlık sorunu yaşayan herhangi bir vatandaşımız ya da çalışanımız söz konusu değil. E, ilk baştan itibaren yaklaşık yirmi bir hava aracı, e, muhtelif arazözler, ağır iş makinalarıyla birlikte müdahale devam ediyor zaten. E, Kızılkeçili köyünün İğdeli mahallesi hali hazırda belki e, uçak seslerini duymak mümkün. İğdeli mahallesinde müdahale sürmekte. Çan Çanakkale yolu şu anda ulaşıma kapalı. Biga üzerinden Çanakkale'ye e, ulaşım sağlanabilir. Bu notu da vermiş olalım. Burada AFAD, Valilik, AFAD, e, vekiller, e, bunun dışında tüm e, yerel unsurlar, e, kamu kurum ve kuruluşları büyük bir dayanışma içindeler. E, çok şükür şu ana kadar e, çok ciddi bir senkronizasyonla çalışıyorlar. E, buraların biraz önce söyledim tarım e, alanları olması hasebiyle de Tarım İl Müdürlüğü tarafından yine e, tespitleri, e, hasar tespitleri yapılmış olacak. Arkadaşlar da bununla ilgili hazırlıklarını yapmış durumdalar. Aynı zamanda yine sivil toplum kuruluşlarından etkilenen e, hayvanlarla alakalı da e, yine hazırlıklar yapılmış durumda. Onlar da kendi üzerlerine düşeni bu durumda yapmış olacaklar. Değerli arkadaşlar, Dün e, bahsettim birkaç kez, e, on dokuz yangın çıkmıştı orta ölçek ve üst ölçekte. Bunlardan on altısı söndürüldü, kontrol altına alınmıştı. üç tanesi Hatay Belen, Mersin Gülnar ve Çanakkale şu anda içinde bulunduğumuz alanda bugüne sarktı maalesef. Ama şu an itibariyle e, Mersin Gülnar'daki yangının kontrol altına alındığını, Hatay Belen'deki yangının büyük ölçüde kontrol altına alındığını artık bunu da büyük bir memnuniyetle anons edebiliriz. Hali hazırda sadece şu anda buranın devam ettiğini söyle- söylemek isterdim. Ancak bugün de maalesef altı tane yeni yangın orta ve üstü ölçek meydana geldi. Bunlar Adana Karaisalı, Mersin Mezitli, Çanakkale Ayvacık, Muğla Datça, Tekirdağ Malkara ve Balıkesir Sındırgı. Bunlardan ilk saydığım Adana Karaisalı, Mersin Mezitli, Çanakkale Ayvacık ve Muğla Datça e, her zaman olduğu gibi çok hızlı bir müdahaleyle hamdolsun kontrol altına alındı. Şu anda Tekirdağ Malkara ve Balıkesir Sındırgı'da devam ediyor. Şu anda belki fark ediyorsunuz çok ciddi bir rüzgar var. Bunlar çalışmaların maalesef devam etmesini güçleştiriyor. Arkadaşlarımızın bütün amacı an itibariyle biraz önce söyledim, Çanakkale için, burası için İğdeli Mahallesi'nde çok yoğun bir enerji var. Oraya odaklanmış durumdalar. Yerleşim yerlerinin etrafında gerekli tertibatı da almış durumdalar. Arkadaşların e, müdahalelerinin sonuçlarını hep birlikte takip edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Ülkemize geçmiş olsun.